Herkese selamlar dostlarım. Bugünkü konumuz İngiltere'ye yeni göç yasasıyla nasıl yerleşilir? Biliyorsunuz 1 Ocak 2021 tarihinden itibaren İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrıldı. Ve bununla da beraber İngiltere'de bu konuyla alakalı çok şey değişti. Bunların da en başında gelen şey İngiltere göç yasası dostlar. Bana çok fazla sordunuz YouTube ve Instagram üzerinden. Abi İngiltere'ye gitmek istiyorum, nasıl gidebilirim, nasıl yerleşebilirim, nasıl göç edebilirim diye. Ben de o yüzden şu anda bu videoyu çekiyorum. Maalesef dostlarım artık Avrupa Birliği vatandaşlarına tanınan ayrıcalıklar ve Türkiye'nin AB ülkeleri arasında imzalanan Ankara Antlaşması İngiltere için geçerli olmayacak. Peki Yusuf, madem geçerli olmayacak bu video niye var? Şimdi birazdan geleceğiz. Demem o ki Avrupa Birliği vatandaşı da olsanız öyle istediğiniz gibi İngiltere'ye gidemiyorsunuz. Veya biliyorsunuz daha önceki videolarımda da Ankara Antlaşması ile alakalı bir video yapmıştım İngiltere üzeri. Kendi şirketinizi kurup İngiltere'ye artık bu yolla gidemiyorsunuz. Bu yolla aslında oturum izni Türk olarak alamayacağız. Toparlayacak olursak İngiltere'nin yeni göç yasası ile birlikte artık Avrupa Birliği, Türk vatandaşı vesaire bunların hepsini unutun. Herkese eşit şekilde davranacaklar. İsterseniz gelelim bu İngiltere yeni göç yasasının şartları neler? Birazcık bundan bahsedelim. Yeni şartlar dostlarım tamamen artık puan sistemine dayanıyor. Belki bu puan sistemini daha öncesinde duymuşsunuzdur. Temel olarak 4 tane kriterimiz var dostlarım. Ve bu 4 kriterin puanının 70 ve üzeri olması gerekiyor. Bu kriterlerden ilk üçü kesinlikle olmazsa olmaz. Yani her insanda bulunması gereken kriterler. Dördüncüsü ise birazcık esnetilmiş dostlarım. İsterseniz bu 4 kriterimizi hızlıca görelim. Birincisi dostlarım lisanslı bir spor ne ya? Lisanslı bir spor <laughs> ama lisanslı bir sponsordan iş teklifi almanız gerekiyor. Eskiden biliyorsunuz Avrupa Birliği vatandaşıysanız İngiltere'de gidip çalışabiliyordunuz. Daha doğrusu bir izne ihtiyaç duymuyordunuz. Türk vatandaşları ise Ankara Antlaşması'yla orada kendi şirketlerini kurup oturma izni alıp çalışabiliyorlardı. Ama maalesef artık dostlarım böyle bir şey yok. Yeni şartımız İngiltere'deki lisanslı bir şirketten iş teklifi almanız gerekiyor. Eğer bunu yaparsanız, yani atıyorum bir tanıdığınızın lisanslı bir şirketi vardır. Eğer o sizi davet ederse 20 puan cepte. Peki soracaksınız şimdi neden lisanslı bir şirket olmak zorunda? Böyle gerekiyor dostlarım. Bir de bu lisanslı şirket de İç İşleri Bakanlığı'ndan alınan bir onay aslında. Yani öyle atıyorum kuzenimin berber dükkanı var, işte kardeşimin marketi var, o şekilde olmuyor. Bir lisanslı onay gerekiyor dostlarım. Bunu iyice lütfen araştırıp ona göre hareket edin. Eğer bir şirketin nasıl bu lisansı alabileceğiyle alakalı bir video isterseniz onu da çekerim. İstiyorsanız yorumlara yazın dostlarım. Çok kısa bir süreliğine videoyu durduruyorum dostlarım. Eğer bu tarz içeriklere daha çok gelmesini ve bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Geldik dostlarım hızlı bir şekilde ikinci maddemize. Yapacağınız işte yetkin olmalısınız. Videonun başında da söyledim, ilk 3 kriter olmazsa olmaz. Peki Yusuf, yapacağımız işte yetkinlik ne demek? Birazcık bunu açalım. Yapacağınız işle alakalı bir diploma olabilir, sertifika olabilir, geçerli bir belgeyle bunu kanıtlamanız gerekiyor. Mesela nasıl bir örnek verebiliriz? Bir sanayide ustasınız ama çıraklıktan yetişmişsiniz. Yani bu işin okulunu okumamışsınız, sertifika almamışsınız, bir belgeniz yok.
Bu resmi olarak geçerli değil dostlar. İngiltere'nin mesleklerle alakalı belirli seviyeleri var dostlarım. Onları da açıklama kısmındaki linkten bulabilirsiniz. Olmazsa olmaz şartlarımızdan üçüncüsüne tabii ki de tabii ki de tabii ki de İngilizce. Biliyorsunuz Ankara Anlaşması'nda dostlar İngilizce aranmıyordu. Yani çok büyük bir gereklilik değildi. Artık İngiltere yeni göç yasasında aranıyor. Bu arada yani çok da fazla bu İngilizce meselesi sizin gözünüzü korkutmasın. Tabii ki de İngilizce konuşurken böyle ana diliniz gibi kimse sizden İngilizce konuşmanızı beklemiyor. Peki nasıl bir seviye bekleniyor? İngiltere'ye gittiğinizde orada yaşayabileceğiniz ve insanlarla anlaşıp işlerinizi halledebileceğiniz derecede bir İngilizce yeterli. Bunu da İngiltere şu şekilde yapmış: IELTS B1. Bu kriter ise size dostlarım tam 10 puan getiriyor. Neydi dostlarım? Birinci kriterimiz lisanslı bir iş teklifi. Buradan geldi 20 puan, şuraya yazalım. İkincisi ise yapacağınız işte yetkinlik. Bu da 20 puan etti 40 puan. Son olarak da İngilizce yeterliliği, bu da etti 10 puan. Yani toplamda 50 puan yaptı dostlarım. Ne kadar olması gerekiyordu peki İngiltere'ye yeni göç yasasıyla gidebilmek için? 70 puan kaldı 20. Hadi bakalım şimdi onda. Dördüncü kriterimiz ise dostlarım iş teklifinin yıllık 25.600 pound olması gerekiyor. Yani siz bir teklif aldınız ama atıyorum 20.000 pound yılda kazanacaksınız. Bu kabul edilmiyor. Eğer bu koşulda karşılarsanız, oğlum bu niye sallanıyor ya? Eğer dostlarım bu koşulda karşılarsanız bu da size 20 puan getiriyor. 50 artı 20 yaptı sizlere dostlarım 70 puan. Ne dedim size? İlk 3 madde kesinlikle zorunlu. Dördüncü madde esneyebiliyor. Peki bu ne demek? Bazı koşullarda istenen minimum miktar 25.400 küsürlere kadar inebiliyor. Ki bu esneme şartları neler? Birazcık bundan bahsedeyim. 1. Eğer seçtiğiniz meslek İngiltere'de ihtiyaç duyulan bir meslekse okey. Ki eğer mesleğinize doktora yaptıysanız bu da bir esneme seçeneği. Evet, videomuzun sonuna geldik. Elimden geldiğince sizlere İngiltere yeni göç yasası ile alakalı bildiğim bilgileri anlatmaya çalıştım. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Eğer kafanıza takılan bir soru olursa dostlarım lütfen aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada dostlarım beni Instagram'dan takip etmek isterseniz de şuraya bir yere Instagram linkimi bırakıyorum. Aynı şekilde açıklamada da var. Oradan beni takip edebilirsiniz ve lütfen takip edin. Rakamları hemen şurada görüyoruz. Kanalın izleyicilerinin %80 küsürü abone değil <laughs> dostlarım. Yani şu an eğer bu izleyen şu an abone olsaydı gerçekten belki de 100 binlere 200 binlere <laughs> görmüştük ama 25 bindeyiz şu anda. Yani eğer video sizlere yararlı olduysa kanalıma abone olabilirsiniz dostlarım. Bugünlük benden bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Merak etmeyin dostlarım. O yurt dışına çıkılacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Video bitti.